Şimdi bir karşı hücum izleyebiliriz. Rakibinden sıyrıldı ve tehlike yaratabilir. McTominay takım arkadaşının önüne doğru gönderdi. Vurabilecek mi? Yakından gelen bu top kaleciyi geçemedi.
Aslında hiç fena bir vuruş değildi ama kaleci son derece dikkatli.
Yakına göndermeyi tercih etti. Şutu tercih etti. Çok iyi bir kurtarış. Yakına gönderdi. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Temiz bir müdahale yaparak rakibin atağını durdurdu. Gol! Bir gol daha attılar. Rakip takımın buradan geri dönmesi artık imkansıza yakın.
Evet, golün tekrarına baktığımızda ne kadar doğru bir pozisyon aldığını görüyoruz. Yakın mesafeden net bir vuruş ve gol.
Ve durum altı sıfır oluyor.
Con il numero Scott McTominay.
Baschirotto iyi zamanladı ve müdahaleyi yaptı. Ve karşılaşmanın son düdüğü geliyor. Böylece sezon ortasında şampiyonluğa ulaşarak bu kupayı müzelerine götürüyorlar.
Sezon devam ederken farklı bir turnuvaya odaklanmak pek kolay değildir. Fakat onlar bunu en iyi şekilde yaptı ve şampiyonluğu hak eden bir performansla zafere ulaştı. Tebrikler.
Ve işte podyum kuruldu. Sezon ortasında ulaştıkları bu önemli zaferin tadını çıkaracaklar.
Sezon devam ederken tamamen farklı bir turnuvaya odaklanmak hiç kolay iş değildir. Bu zafere ulaşarak kendilerine ekstra bir motivasyon kaynağı da yarattılar.
Şimdi kupalarını kaldırma zamanı.
Bugün bu zaferin keyfini çıkaracaklar ve muhtemelen yarından itibaren sezonun geri kalanına konsantre olacaklar. Belki de yeni başarılara yelken açacaklar.
Sezon ortasındaki bu güzel kupa zaferinin keyfini çıkaran oyuncular şimdi objektiflere poz veriyor.
Gayet iyi bir mücadele verdiler ve şimdi bu anı doyasıya yaşıyorlar.